on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi. İnşallah haftamızın başlangıcı mübarek olur. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun gibi ağır yük yükleme, üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Rabbim inşallah bu duaya amin diyerek inşallah karşılığını Allah bizlere, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Evet, İsrail'in yapmış olduğu zulüm devam ediyor. Dün Doha'da yapılan bir toplantıda bir yetkili aynen şunu söyledi. İsrail sadece Filistin'le ilgili bir problem değil. İsrail yayılmacılık politikasını devreye sokarak kendisince vaat edilmiş olan e, topraklara göz dikmiş ve bunu bizzat e, yapmış olduğu saldırılarla da gösteriyor. Bu da sadece Filistin için değil, Gazze için değil, bütün Orta Doğu coğrafyası için çok büyük bir tehlike. O toplantıda Irak Dışişleri Bakanı çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki, İslam Birliği Teşkilatı'nın kurulması artık behemehal gerçekleştirilmesi gereken bir zorunluluktur. Ben de buradan söylüyorum. Bunun olabilmesi için Gazze'nin yerle bir olması mı gerekiyordu? Şimdi anladınız mı? Şiilik, Sünnilik, mezhepçilik, İsrail'in bütün projeleri bunların üzerinde kurulduğunu şimdi fark ettiniz mi siz? Ve yıllar yılı ben kendi adıma söylüyorum, yapmış olduğum en büyük faaliyetlerin başında Müslümanların yek vücut olabilmeleri için tabir yerindeyse gece, gündüz bulunmuş olduğumuz mekanlarda sürekli ben bunu dile getirdim. Ve halen bunu kavrayamayan, aramızda cemaatçilik yapan, hizipçilik yapan, tarikatçılık yapan, grupçuluk yapan, particilik yapan insanlar var. Acaba diyorum, başlarına bomba yağdıktan sonra mı Akılları başlarına gelecek. Yani bomba, bombayı yağdıran İsrail şunu düşünmeyecek. Siz işte Sunnisiniz, size bomba gelmesin. Siz Şiisiniz, size bomba gelmesin. Siz Hanefisiniz, Şafisiniz, şu cemaattensiniz. Bu klikten, bu klişedensiniz. Biz size saldırmıyoruz demeyecek. Adımız Müslüman, coğrafyamız belli, gücümüz belli ve bizim ortak paydalarda bir araya gelmemiz artık bir farziyet mesabesinde olan bir durumdur. Onun için mezhepçilik yapan şeytanın köleliğini yapmış gibidir. Mezhepçilik yapan İsrail'in güdümünde hareket eden bir insandır. Bütün ilim erbabı olan şahsiyetler bunu sürekli gündeme getirerek insanların akıllarının başlarına gelmesine sebep verebilecek söylemler şu anda çok önemlidir. Ve inşallah şu anda Sumud filosu yolculuğuna devam ediyor. Tabi deniz yoluyla hangi mesafede, ula karayoluyla belki dört yüz dört yüz altmış kilometre gibi bir mesafe. Ama bilmiyoruz deniz yoluyla nasıl olacak. İnşallah Rabbim belki de bugün ulaşma ihtimalleri de olabilir. Allah inşallah oradaki kardeşlerimizin yardımcısı olsun. O Irak Dışişleri Bakanı'nın söylemiş olduğu gibi bunu ki bizim de Dışişleri Bakanımız orada, o da güzel bir sunumda bulundu. İnşallah o bulunan sunumlar, biraz sonra da zaten ayet-i kerimede de onu söyleyeceğim, hayata tatbik edilen sunumlar olsun. Sadece kınamakla değil, kınadığını bizzat eylemlerle göstermeyi de Allah nasip eylesin. Diyerek inşallah Fatır Suresi onuncu ayet-i kerimede, aslında onuncu ayet-i kerimenin bir bölümünü işlemiştik. Yine onu okuyalım. Kim izzet ve şeref arıyorsa bilsin ki izzet ve şeref bütünüyle Allah'a aittir. Güzel sözler ona yükselir. Şimdi burada güzel sözler e, İbrahim Suresi yirmi dört yirmi altıda çok güzel bir e, tasvir yapılıyor. Görmüyor musun Allah nasıl bir misal veriyor? Güzel bir sözü kökü sabit, dalları göğe yükselen güzel bir ağaca benzetiyor. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Düşünüp ders alsınlar diye Allah insanlara böyle misaller vermektedir. Kötü bir söz de kökü yerden sökülen, artık ayakta durması mümkün olmayan çürük bir ağaç gibidir. Bu güzel söz hakikaten bizim muhtaç olmuş olduğumuz bir kavramdır. Bu güzel sözü herkes konuşuyor da güzel sözün ne olduğunu acaba tam kavrayabiliyor muyuz?
Mesela ben bunu bilmiyorum, belki siz de fark etmişsiniz. Ben bunu uygulamaya çalışıyorum. Diyelim ki adamla ilk karşılaştığımda ona söylediğim güzel söz o adamın ya ruhuna bir şifadır ya da ruhuna bir felakettir. Mesela şöyle bir düşünün. Siz bir adama ya sen çok kilo aldın dediğinizde sizce ne olur biliyor musunuz? Yani onun ruh dünyasında e, nasıl bir şey ektiğinizin farkında mısınız? Veya ben bugün seni hiç iyi görmedim. Ya çok ihtiyarlanmışsın. Çökmüşsün. Bunun yerine bir Müslüman adam akıllı söylemlerle kendini ifade etmesi daha güzel değil mi? Mesela ben hep onu yaparım. Abi diyorum Allah razı olsun. Ne güzel. Bak çok yakışıklı olmuşsun, çok güzel olmuşsun. Bu sadece bu söylemler için değil. Bir Müslüman konuştuğu zaman ahsen üzeri konuşum, konuşmalıdır. Ahsen nedir? Konuştuğunda karşı taraftaki insanın ruhuna şifa olabilecek söylemler. Mesela siz kendi evinize gidiyorsunuz. Eşinizle karşı karşıya kaldığınızda eşinize ya bugün sen çok güzelsin. Bugün seni harika görüyorum. Ne bileyim yemeğin çok güzel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu hayatının bütün alanlarında uyguluyordu. Bu Orta Doğu coğrafyasında bu medeniyeti tam biz oluşturamadık. Yani güler yüzlü olmak var ya, insanları güler yüzlü olmakla birlikte güzel söz. Bak güzel sözün kökü yerdedir arkadaşlar. Onun için bazen kaba saba olan adamlar, inanın siz bir geceden bir motive olmuşsunuz. Kur'an okumuşsunuz. Gündüz projeleriniz var. Adamla karşılaştığınızda adam sizin enerjinizi var ya böyle adeta emiyor. Kullanmış olduğu kelimelerle. Ya buna ne gerek var? Yani adamın adama sen güzelsin dediğinde senin kesenden bir şey mi çıkacak? Sen yakışıklı olmuşsun, bak ne güzel, fit olmuşsun. Ya bu kelimeler insanı motive eden kelimelerdir. Fakat maalesef bizde böyle bir durum söz konusu değil. Onun için bu durumu kendimize prensip haline getirmeliyiz. Demek ki güzel sözün böyle insan üzerinde etkisi var. Hatta size şunu söyleyeyim.
Suyun kristalize olma haliyle ilgili bir deney yapılıyor. Bilmiyorum, şeye girerseniz görürsünüz siz. Yani internette suyla ilgili, suyun üzerine böyle güzel kelimeler konuşulduğunda suyun akışının değiştiğini, hatta bitkilere, bahçe sahipleri iyi bilirler. Bitkileri okşayarak hareket eden bahçe sahipleri var. Bitkiler anlıyor mu? Anlıyor kardeşim. Yani siz ona güzel bir şey söylediğiniz zaman bitkinin yeşerdiğini ve meyvesini verdiğini bizzat bilim adamları bunu bizzat gösteriyorlar deneylerle. Kaldı ki bugün biz insanoğluna o kadar muhtacız. Yani bu güzel söz konusuna o kadar muhtacız ki birbirimizle karşılaştığımızda bu anlamda birbirimizin e, şifası olalım inşallah. Tabii bu sadece güzel söz mü? Hayır. Bunu Allah'ın katına yükseltecek olan e, durum vardır. O da ayet şöyle devam ediyor. Güzel sözler ona yükselir. Onu da salih ameller yükseltir. Yani ben iman ettim. Veya işte ya Rabbim sen çok azizsin, çok hakimsin, çok kadirsin. Bazen televizyonda sosyal medyayı seyrediyorum. Sosyal medyada sözde sosyal medya vaizleri var. Yani hanımefendinin durumuna bakıyorum. Konuşuyor ama hanımefendi sen sadece iman ettim demek yetmiyor. O imanı Allah'a yükselten amellerdir. Yani benim kalbim temiz. Ondan sonra e, benim babam müftüydü. Dedem müderristi. E, veya bizim biz şu mahallede büyüdük. Bunların hiçbirinin önemi yok. Bak o güzel sözleri var ya, konuşmuş olduğun şeyleri amelle taçlaş, taçlandırmadığın müddetçe o sözlerin sana bir faydası olmaz ki. Onun için ben bazen bakıyorum çok güzel konuşan insanlar var. Edebiyatları çok süper. Konuştukları zaman mangalda kül bırakmayanlar var. Ama iş eyleme geldiğinde inanın zerre-i miskal insanların üzerinde bir etkinlikleri yok. Mesela ben bu vaiz takımı olan hoca arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Cidden anlatmış olduğumuz şeylerde samimi miyiz? Veya anlatmış olduğumuz şeylerin amel boyutu bizim hayatımızın neresinde? Yani siz infaktan bahsediyorsunuz, siz cesaretten, şehadetten, yani çok ağzımız dolu dolu kelimelerle biz konuşuyoruz. Fakat iş amele geldiğinde onu Allah'a yükseltebilecek bir amellerimiz yok. Yani ben buradan onu anlıyorum. Eğer senin sözün güzelse ve amelin yoksa bunun bir anlamı yok. Amel olacak, iş. Bu anlamda biliyorsunuz mezhepler oluşmuş.
Amel imandan bir cüz mü değil mi? Bununla ilgili mezhepler var. Mesela hariciler öyle söylerler. İşte amel olmazsa imanın herhangi bir önemi yok. Adam amelde kötü bir şey yapıyorsa, velev ki imanı olsa bile, yani gönlünde imanı olsa bile haricilerin iddiaları, bu adam Müslüman değildir gibi çok uç fikirler var. Ama ben şu örneği veriyorum. İman var, yani ağaç var. Eğer amel yoksa sadece ağaç var, meyvesi yok. Şimdi meyvesi olmayan ağaç ne olur? Yani kütük olur. Ona kütük denilir. Ben ancak bu kadar söyleyebilirim. Yani onun ileri boyutu beni ilgilendiren bir durum değil. Ancak hani Saf suresinde diyor ya, lime tekulne ma la tef'alun. Niçin yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmadığınız şeyleri söylemeniz Allah katında çok büyük değil mi? Yani suç noktasında çok büyük bir durum değil mi? Onun için bu ayet bana bunu söylüyor. İlk söylemiş olduğum şey de o söz, güzel söz bölümü de onu da yabana atmamak icap ediyor. Onun için ayet tekrar söylüyorum. Güzel sözler ona yükselir. Onu da salih ameller yükseltir. Bak amel de demiyor. Salih olacak. İşlemiş olduğumuz bir amelin Allah katında geçerli olabilmesi için Allah'ın onayının alınması gerekiyor. Yani hani biz bazen deriz ya lillahi teala. Bak biz Fatiha bile okusak diyoruz ki lillahi teala. Allah için. Başkaları için değil, gösteriş için değil, riya için değil. Sadece onun için. Onun için amelleri işlerken bu ayeti göz önünde bulundurmalıyız. Bakın Resul-i Ekrem Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah diyerek Cenab-ı Hakk'ı yücelttiğiniz zikirler arşın etrafında arı uğultusu gibi bir sesle sizin adınıza Allah'ı zikrederek dönüp dururlar. Allah katında durmadan siz zikredilmenizi, e, zikredilmenizi istemez misiniz? Yani hani Allah ayet-i kerimede diyor fezkuruni ezkurkum. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Tabi bu zikir konusunu daha önce ben anlatmıştım. Yani böyle zikir halkaları, bu zikir konusu o değil yani. Bu zikir konusu çok farklı bir olaydır. Zikir konusu unutulan bir şeyin sürekli gündeme getirilmesidir. Yani biz her sabah, ben yeminle söyleyebilirim, biz her sabah zikir yapıyoruz. Siz çok rahat bir şekilde şunu söyleyebilirsiniz. Adam mesela diyor ki biz cuma günleri yapıyoruz. Ben de diyorum ki biz her her gün yapıyoruz biz.
Çünkü Kur'an-ı Kerim kendisini zikir olarak değerlendiriyor. Zikir. Tabi ayet devam ediyor. Kötü işler tasarlayanlar ise şiddetli bir azap vardır. Öylelerinin tuzakları boşa çıkmaya mahkumdur. Onun için kötü işler tasarlamak, bak kötü işler yapmak değil. Kötü işleri tasarladığın zaman da Allah katında sen suçlusun. Hani diyorlar ya insan içindekilerden sorumlu değil. Kim demiş? Kim demiş insan içindekilerden sorumlu değil? Amener Resul'den önceki ayete baktığınızda Rabbimiz diyor ki bakın içinizdekini açığa vursanız da saklasanız da bundan sorumlusunuz siz. Adam zaten içten kafirse biz ona münafık demiyor muyuz? Biri bana dedi ki ya içinde ne kötülük düşünürsen düşün, hiçbir sıkıntı yok. Allah Allah. Nereden bunu sen çıkardın sen? Yani içinden sen ne kadar kafir olursan ol ama dışında sen güzel bir şekilde konuştuğunda bir sakıncası yok, öyle mi? Hırsızlık yapacaksın, dışında bunun hiçbir sakıncası yok. İçinden zina yapacaksın. Değil mi? Allah göstermesin. Sürekli içinden zina yapan insanlar var. Ne yapacağız biz? Şimdi bu Allah'ın katında sorumluluk gerektiren bir durum değil mi? Ey din anlatıcıları, bu konuyu lütfen önce bir öğrenin. Ayetlerle bir destekleyin. Bazen anlık olan bazı düşünceler var. Bak Peygamberimiz diyor ki bana anlık bir gaflet gelir, ben yüz sefer Allah'a tövbe ederim. Biz demiyoruz yani anlık işler başımıza gelmiyor demiyoruz. Zaten bu bunu engelleyemeyiz biz. Zaten biz her namazdan sonra demiyor muyuz estağfirullah? Allah'ım senden özür diliyoruz. Niye? Çünkü içimize anlık o kadar gafletler giriyor ki. O kadar yanlışlar giriyor ki bizim içimize. Şimdi sen desen ki içinden sorumlu değilsin. Zaten bir insanın yoldan çıkması önce içinden başlar. Onun için Peygamberimiz aferin Mekke, Mekke fethedildikten sonra aferin. Küçük cihadı bitirip de büyük cihada gelenlere. Bazıları bunun zayıf olduğunu söylüyor ama hayatın gerçekleri onun çok kuvvetli olduğunu bize gösteriyor. Ya Resulallah, büyük cihat da ne ola? İnsanın kendi nefsiyle yapmış olduğu mücadelesi. Ötekiyle sen mücadele edersin, ölürsün. Ya da gazi olursun, hayatta kalırsın. Ama içinden yenilirsen sen mahvolursun.
Onun için hiç kimse bu konuda kimseyi ikna etmeye çalışmasın. Yok işte içinden geçirdiğinde sen sorumlu değilsin de. Yok işte bunu Müslümanlar ne yaptılar biliyor musun? İçten içe Müslümanları ikiyüzlülüğe, sahtekarlığa alıştırdılar. Kusura bakmayın. Müslüman sahtekar değil. Müslüman içiyle dışıyla bir olan bir insan demektir. Müslümanın içi neyse dışı da odur. Ne demek yani kötüleri, kötülüğü tası? Bak burada diyor ki bak kötülüğü, tekrar ayete bakalım. Bak ayet o kadar muhteşem bir vurguyla bize söyleniliyor ki kötü işler tasarlayanlar, yapanlar değil. Bir insan kötü işi nereden tasarlar? Yüreğinde, içinde tasarlar değil mi? Onun için kötülükleri tasarlayan insanlar da sorumludurlar. Bakın bugün Müslümanların arasında iç temizliği dediğimiz şeyin inkılabi olarak gerçekleşmesi elzemdir. İçten temizlik çocukluktan itibaren yapılması gereken bir temizliktir. Kur'an'ın karşısında otur ve içini temizlemeye çalış. İçini nasıl temizleyeceksin? Bir kötülük sana musallat olduğu zaman, yani içinden bir kötülüğü gerçekleştirmek istediğinde hemen o içindeki duygu ve düşünceleri değiştir. Ondan uzaklaşmaya çalış. Onu da ancak Kur'an okuyarak gerçekleştirebilirsin. Peygamberimiz ne diyor? Bir iş, yani ki ayet-i kerimede İnşirah suresinde var. Bir işte yorulduğunuz zaman başka bir iş yapın. Yani onunla dinlenin. Niye? Çünkü şeytan boşluğu var ya, çok seven bir varlıktır. İnsanoğlu içinden boş kaldığında şeytan onun yerini doldurabilecek hayalleri, ne bileyim karamsarlıkları, kötülükleri, tasarıyı şeytan insanın yüreğine yerleştirir. Onun için sen sen ol, içinden başla. Baktı ki zina geçiyor değil mi? Hemen ne yap? Senin eşin varsa zaten o problem olmaktan çıkar. Eşini bu noktada sen ikna edeceksin. Baktın ki hırsızlık geçti. Geçebilir mi? Geçebilir yani. Hemen ondan vazgeç. Baktın ki bir Müslümanı aldatma noktasında bir proje yapıyorsun, bir plan yapıyorsun. Hemen ondan vazgeçmeye çalış. Onun yerini doldurabilecek bir iş gerçekleştir. Bu işin de en güzel yapılması gereken boyutu okuma boyutudur arkadaşlar. Bak okuma bu işin şifasıdır. Ama okuma derken ben Kur'an-ı Kerim'in manasını söylüyorum. Onun için sürekli bizim cep telefonlarımızda indirmiş olduğumuz programlar olsun. Baktınız ki ya böyle kel düşüncelere sahip oldunuz, baktınız ki böyle ham düşüncelere sahip oldunuz. Hemen Ondan vazgeçip Kur'an ayetleriyle hemhal olun ki o düşüncelerden uzak kalasınız. Hocam o da olmadı. O zaman güzel dostları bulacaksınız. O zaman kusura bakmayın ama bu dersleri takip edeceksiniz. Bu dersleri sadece burada dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Kahvaltıda oturacaksınız. Kahvaltı yaparken cep telefonunu açacaksınız. Bu dersleri bir de kendi eşinizle birlikte, kendi çocuklarınızla birlikte seyredeceksiniz. Veya iş yerindeyseniz bu dersleri, çünkü siz müdavim olduğunuzdan dolayı söylüyorum. Ben herkes için bunu söylemiyorum. Bizim caminin müdavimleri için söylüyorum. Eşinizle birlikte seyredeceksiniz ve o bam teli demiş olduğumuz yerleri yakalayacaksınız ve diyeceksiniz ki bugün bizim hissemize düşen buydu. Biz bugünkü hissemizde inşallah Allah'ın emretmiş olduğu boyutta hareket etmeye söz verelim. O zaman göreceğiz ki bizim içimiz ve dışımız bir olmaya başlayacak. Rabbim inşallah salih amelleri yükselterek kendi katına ulaşabilecek güzel işleri gerçekleştirmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.